Tekrardan merhaba. İlk bölüm çok zor değildi. Mesela benim tavsiyem yaşta şu. Tavsiyede bulunayım. İlk bölüm kolay olduğu için çok yeni başlamıyorsan yani hiç, hiç yani sıfır falan değilsen <clears throat> artık diğer konularda gördünüz çünkü. O zaman ilk bölüm, bu bölüm, bir sonraki bölüm. Üç bölüm toplam izle mesela. Sonra kendin çalış. Soruları kendin çöz. Pekiştirme testini kendin çöz. Çözemedin bak tekrar gel. Mantıklı olan budur yani. Doğru verimli çalışmanın mantığında bu yatar. Başlayalım. İkinci bölümde sayı problemi benzeri sorular. Denklem kuracağız yani. Annenin yaşı kızının beş katıdır. Annemiz var, kızımız var. Kıza x dersek evet anne ne olur? beş katı beş x olur. Bu kurduğumuz denkleme karışmayın. Yaşta bugüne karışmayın. Bak söylüyorum. Yaş probleminde bugüne karışmayın. Bugün çok önemli. Tamam demiş ki beş yıl sonra be anne büyür. beş x artı kaç olur? beş olur beş yıl sonra. Kız da büyür. O da x artı beş olur. Ne olmuştu? Annenin yaşı kızının üç katı oluyor. İşte biz bunları sayıda yaptık. Hatta sayı problemini ben size yaşla ilgili soruda çözmüştüm. Hatırlayın. O zaman eşittir deyip kızı üç ile ne yapacağız? Çarpacağız şöyle. Annenin yaşı kızın üç katı olmuş oldu. Şimdi sol taraf beş x artı beş geldi. Sağ taraf ne oldu? üç x artı on beş olmuş oldu. üç x buraya beş de karşıya gitti. iki x mi olur? Hatta yazmıyorum. Yazmıyorum lan burayı. Şöyle yapacağım. İnsanlığı gör. on beş eksi beş. Hata yapmamak lazım yani. iki x on. X kaç oldu yani? beş. X'i bulduk. Ne sormuş dedi bakalım. Annenin bugünkü yaşı kaçtır? Yani bize beş x soruyor adam. Şurayı soruyor. beş kere de beşten değil mi? Ne oldu? yirmi beş olmuş oldu. Doğru mudur? Çok böyle zorlayıcı değil ama sayı problemi vardı. Birkaç soru çözeceğiz burada. Devam edelim. Bir babanın yaşı oğlunun yaşı üç katından on fazladır. Babamız var. Güzel. Oğlu var. Bu x de bu neymiş? üç x üç katından on fazla. üç x artı on. İkinciye x diyoruz. İkinciye işlem yapıyoruz cümlelerini defalarca kurdum. Defalarca. İşte bunu burada kullanacaksın artık o bilgiyi. beş yıl sonra babanın yaşı için beş yıl büyütelim. Baba beş yaş büyüdü artı beş diyorum. Ne oluyor yani? üç x artı kaç oldu? on beş. Bu da beş yaş büyüdü. Artı beş diyorum. Bu ne oldu? X artı beş oldu. beş yıl sonra evet. Ne demiş? Babanın yaşı oğlunun yaşının iki katından on fazla. Eşittir deyip oğlan tarafını iki ile çarpacağız. Artı on ekleyeceğiz. Bak babanın yaşı oğlunun yaşının iki katından on fazla demiş. Oğlan tarafı ikinci oğlan. Bak şöyle dikkat. Bak şurada. beş yıl sonra babanın yaşı oğlunun yaşının iki katından on fazla. İkinci ifade oğlu. Hatırlayın işlem ikinciye yapılır. Defalarca söylemiştik. Denklemi yani kurmak kadar çözmek de önemli. İşlem hatası da yapmayalım. üç x artı on beş sol taraf eşittir sağ taraf iki x artı kaç? on artı on geliyor. Yani sol taraf üç x artı on beş oldu mu? Sağ taraf iki x artı kaç geldi? yirmi gelmiş oldu. Şimdi iki x buraya gitti. on beş karşıya gitti. üç x eksi iki x oldu. Eşittir yirmi eksi on beş. X eşittir kaç oldu? beş. X'i bulduk. Ne sormuş diye de bakalım istersen soruda. Baba ve oğlunun bugünkü yaşları toplamı kaçtır? Tavsiyem şu. Ben ikisini toplar, x'i öyle yerine yazarım. Öyle yapıyorum. İstersen x'i yerine yaz, ikisini ayrı ayrı topla. Fark etmez. Yani babayı bul, oğlanı bul, topla. O da doğru. Yanlış değil. Ben toplar yazarım. Yani toplarsam dört x artı on yapar.
Şöyle. X'i kaç bulmuştum ben peki? beş bulmuştum. X'ten beş yazarsam da cevap ne yapar? otuz yapmış olur. Yazamadım ki. Yazdım yazmamış. otuz yapmış olur. Cevap nerede var? B şıkkında var. Anlaştık mı? İşin mantığı bu yani. Çok benziyor sayıya bunlar. Yani tabii benzemeyen sorusu olur ama bunlar çok benziyor. O yüzden o altyapı iyiyse bu çok yavaş gitmez. Şimdi yaş probleminde iki kadın yaş toplamı yirmi sekizdir. Normalde şöyle yapılabilir. Mesela insanların yaş toplamı verilince toplam yirmi sekiz vermiş ya, birine x deriz, birine yirmi sekiz eksi x diyebiliriz. Ama devamında daha basit bir bilgi vermişse buna gerek yok. Ona bakmak lazım. Küçük kardeşin yaşının dört katının bir eksiği, büyük kardeşin yaşının iki katının üç fazlasına eşittir. Bu vermemiş. O zaman yapacak bir şey yok. Şimdi büyük kardeş küçük. Biz küçüğe x, büyüğü mü sormuş? Büyüğe de x diyebilirsiniz, fark etmez. Bu x olsa bu ne? yirmi sekiz eksi x olacak. Bu yaptığımı anladık mı? İki bilinmeyen kullanılabilir ama gerek yok. Bence burada mantıklı ve makul olan tek bilinmeyen kullanmaktır. Tamam. Demiş ki sonra küçük kardeşin yaşının dört katının bir eksi. Bak şunun yani yirmi sekiz eksi x'in, evet söyle, dört katının bir eksi büyük kardeşin yaşının iki katının üç fazlasına eşitmiş. Eşittir diyorum. Büyük kardeşin yaşı x'ti. X'in evet iki katının üç fazlasıymış. Tek bilinmeyen olunca x'i bulmak çok rahat olacak bizim için. dördü biraz çarparken işte burada belli olmaz. Şimdi şunu, şunu diyebilir bazı öğrenci burada. Hocam küçüğe x desek daha kolay oluyordu. Ama işte bunu sonra görüyorsunuz. Hemen göremezsiniz. Nereden bileyim ben? Ben de büyüğe x deyip direkt bulup işaretlemeye çalışıyorum. Bu çok önemli bir şey değil. Yani bu tamam olabilir daha mantıklı ama çok önemli değil. Yani bu hayat kurtarmaz. Anlaştık mı? Önemli olan soruyu çözmek. Tamam. Çok da vakit alacak bir yani arada bir beş saniye öner. Çok abartmayalım olayı. yüz on iki yapar burası. dört çarparsam şöyle. Eksi dört x yapar. Eksi bir var. Karşıda ne var? iki x artı üç var. Toparlayalım sol tarafı. yüz on bir eksi dört x var. Karşıda iki x artı üç mevcut. dört x karşıya üç bu tarafa gitsin. yüz on bir eksi üç oluyor. Eşittir. Karşıda ne var? iki x artı dört x var. Şöyle değil mi? Yanlış yapmıyorum bence. yüz sekiz oluyor. Eşittir altı x. yüz sekiz altıya bölünebilen bir sayı on sekiz çıkar. X'i buldum. Neyi sormuştu? Büyük kardeş. Yani bulduğumuz şey bizim için cevaptı zaten. Cevap da ne oldu o zaman? B şıkkı gelmiş oldu. Tamam mıdır? Ekstra. Şu yaş toplamı verilirse eğer sorunun devamına daha basit bir bilgi vermemişse iki kişinin yaş toplamında birine x diyoruz, diğerine yirmi sekiz eksik. Yani toplam kaçsa artık. Mesela kırk verseydi örneğin toplamı birine x diyoruz, birine kırk eksik x diyoruz. Anlaştık mı? Dikkatli olun. Devam. Bir babanın yaşı ikişer, ikişer yıl arayla doğmuş dört çocuğun yaşları toplamı. Bak, ikişer, şimdi burada <clears throat> ufak bir ardışık sayı, çok ufak ama. İki yıl arayla doğmuş dört çocuğu varmış babanın. Şimdi şöyle yapalım. Babamız bilmiyoruz ama şimdi dört çocuk var. Bir tanesi A yaşında olsun. Diğeri A artı kaç olur? iki. Evet, hiç alakası yok. Görüyor musun arkadaşlar? Kan çıkar gibi olmuş.
Tahta artık şey sıcaktan kendini şey yaptı ya, bıraktı. Biri A, diğeri A artı iki şuraya yazalım. Diğeri A artı dört. Diğeri de A artı altı. dört çocuk değil mi? Tamam. O zaman bunların toplamına baba eşitse babayı toplarsa onlar dört A artı kaç gelir? on iki gelir. Burayı anladık mı? Babanın yaşı dört çocuğunun bugünkü yaşları toplamına eşit. Tamam. Onlar da ikişer yıl arayla doğmuştu. A ile başlayıp gitti. X de diyebilirsin. N de diyebilirsin. N'i çok seversin. N'e bayılırsın sen. N'i bir seviyorsun ki. Bir seviyorsun ki N'i ya. Neyse. Baba bugün altmış yaşında oldu. Baba altmış yaşındaymış. Güzel. Onu vermiş. Tamam. Demek A'yı buldum, bul demeye çalışıyor. dört A altmış eksi kaç? on iki. Yani dört A eşittir kaç? Burada kırk sekiz. A da buradan kaç oldu? on iki gelmiş oldu. A'yı bulduk. Soru neydi diye bakalım. En küçük çocuk ile en büyük çocuğun bugünkü yaşları toplamı kaçtır diye soru sormuş. En küçük çocuk kaç yaşında? A. En büyüğü kaç? A artı altı. Şimdi A'yı on iki buldunuz. Burası on ikiymiş. Burası da kaçmış? on sekiz. on iki yazarsak on iki burası. Evet, on sekiz de burası. Cevap da kaç gelmiş olur? otuz gelmiş olur cevap. A şıkkı çıkar. Tamam mıdır? Ufak bir bazen yaş probleminde böyle bir babanın veya bir annenin üç çocuğu, iki çocuğu, dört çocuğu varsa aralarındaki fark sabit olabiliyor. Biz bunu ardışık sayı diyoruz. İşte A, A artı iki, A çok fazla konuya derinlemesine girmeden <clears throat> yüzeysel olarak şurada bir şey yaptık. Yani başka bir şey yapmadık. Sonra biri çıkıp karşıma biz ardışık sayı bilmiyoruz şartına gelmeyin. Öyle bir şey yok yani. Arka arkaya giden sayılar. Tamam. Devam edelim. Bir babanın yaşı oğlunun yaşının yedi katıdır. Şimdi babamız var. Oğlumuz var. Oğlu x'e baba kaç x'tir? yedi x. Buna ne yapmayın? Karışmayın. Devam. Oğlu babasının yaşına gelmiş. Şimdi bakın. Oğlu x yaşında mı kardeşim? Babasının yaşına mı gelmiş? Yani yedi x'e mi gelmiş? Bu ne demek yani? Demek ki oğlan altı x büyümüş. Cümleye dikkat. Oğlu babasının yaşına gelmişse x yedi x olmuşsa altı x ne yapmış? Büyümüş. Doğru mu? Tamam. O zaman baba da altı x büyür. Şimdi babamız ne olur o zaman? on üç x olur. Şimdi burada şu yanlış algıya kapılabiliyoruz. Şimdi oğlan kendi yaşı x'ti. Ne oldu? yedi x oldu. Yani kendi yaşının yedi katına geldi ya. Baba da yedi katına geldi diyenler oluyor. Bak kesinlikle böyle bir şey yok. Tekrarlıyorum. Oğlu x iken yedi x oldu. yedi öyle bir şey olur mu ya? Olmaz. Yaşta yaş farkı değişmez. Yaş farkı değişmez. Herkes için aynı yıl geçer. Mesela şu an izliyoruz. Bundan beş yıl sonra herkes beş yaş büyüyecek. Kimse ben büyümedim biz dur öyle bir şey olmaz yani. O yüzden burada geçen zamanla burada geçen zaman ne olması lazım? Birbirine eşit olması lazım. Buradan bu yorum yapacaksın. Yaş toplamı seksen olmuş. Toplamı kaça eşit? seksendir diyorum. Yani yirmi x yapıyor burası. Eşittir seksen. X de buradan kaç olur yani? dört gelmiş olur. Soru neydi? Baba ile oğlunun bugünkü yaşları toplamı kaçtır? Yani burayı soruyor. Ben toplar yerine yazarım. sekiz x'i soruyor bize. X'i kaç buldunuz? dört. sekiz çarpı dörtten şöyle kaç gelir cevap? otuz iki gelmiş olur. Nerede var? C şıkkında var. Tamam mıdır?
Bir bölüm daha var yanlış. Evet. Çözdük bir bölümü. Bir bölüm daha var. Biraz daha yavaş yavaş karmaşık hale getireceğiz. Ama konuya hakim olursanız olayın karmaşık veya basit olması arasında fark yok. Yaş problemi öyle çok bize inşallah zorlamaz. Tabii her konunun şu yanlış anlamaya gitmeyin. Zorlayıcı sorusu var. Mesela bir sene yaş problemi çok zor çıkmış olabilir. Ama o zaman da üstü sayı kolay çıkıyor. Veya mutlak değer veya sayısal da kolay çıkıyor. Ya bir denge kuruyor ÖSYM yani. Biz her konunun kolayından başladık. Zor sorusuna kadar çözeceğiz. Ne diyoruz? Her zaman olduğu gibi evde yalnız kalmayın. Ben de kalın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.